Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Hatice Özdemir, Arapça öğretmeniyim. Bu kanalda sıfırdan Arapça eğitimine yönelik ders videoları paylaşıyorum. Bugünkü dersimizin konusu Arapçada işaret isimleri, yani işaret zamirleri. Hazırsan başlayalım. Arapçada işaret isimleri ikiye ayrılır. Yakın için kullanılan işaret isimleri ve uzak için kullanılan işaret isimleri olarak. Yakın için kullanılan işaret isimleri hâzâ, hâzihi, uzak için kullanılan işaret isimleri ise zâlike, tilke. Yani hâzâ ve hâzihi bu, zâlike ve tilke şu ya da o anlamlarına gelir. Bugünkü dersimizin konusu yakın için kullanılan tekil işaret isimleri olan hâzâ ve hâzihi olacak. Öncelikle işaret isimleri ne demektir bir bakalım. Kişi ya da nesneleri göstermek, işaret etmek için kullanılan isimlere işaret isimleri denir. Arapçada tekil, ikil ve çoğul kelimeler için ayrı işaret isimleri, müzekker ve müennes için ayrı işaret isimleri kullanılır. Bu dersimizde Arapçada tekil ve yakın için kullanılan bu zamirin karşılığını ve nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Müzekker ve müennes için ayrı işaret isimlerinin kullanıldığını söylemiştik. Şimdi karşımdaki ya da yakınımdaki bir müzekker için bu nasıl derim onu göreceğiz. Bu anlamına gelen kelime müzekker için hâzâ. Hâzâ. Karşımdaki ya da yakınımdaki bir müennese bu diyeceksem eğer hâzihi diyorum. Hâzihi. Hâzâ müzekker için, hâzihi müennes için. İkisi de bu demek. Burada kelimelerin ilk harfindeki H'lerden sonra, H harflerinden sonra bir uzatma olmadığı halde, yani bir uzatma harfi olarak elif yazılmadığı halde ilk harflerinin H şeklinde uzatılarak okunduğuna dikkat edelim. Hâzâ, hâzihi. Burada aslında gizli bir elif vardır ama yazılmaz. Uzun okumayı unutmayalım o nedenle. Hâzâ bu müzekker için, hâzihi bu müennes için. Bir örnek verelim. Bu bir erkek çocuğudur. Bu erkek çocuktur diyelim. Öğelerin dizilişi Türkçemizdeki diziliş ile aynı. Yani önce bu diyeceğim, sonra erkek çocuğu diyeceğim. Erkek çocuk diyeceğim. Nasıl söylerim? Erkek çocuk ne demekti? Evet, dilimizde de kullanılır. Veled. Hâzâ veled. Hâzâ veled. Bu erkek çocuktur. Şimdi kız için, müennes için bu kız çocuğudur diyelim. Ne diyeceğim? Önce bu diyeceğim, sonra kız çocuğunu diyeceğim. Her iki kelimeyi de biliyoruz. Hâzihi bint. Hâzihi bint. Bu kız çocuğudur.
Bu resimlerdeki kişileri işaret edelim şimdi. Görüldüğü gibi öğrenciler, erkek öğrenci ve kız öğrenci diyeceğiz. Talip ve talibe kelimelerini kullanacağız. Nasıl söyleriz? Bu öğrenci. Hâzâ talip müzekker için. Bu öğrencidir ama öğrencinin cinsiyeti erkek. Müennes için söyleyelim. Bu sefer hâzâ değil de hâzihi zamirini kullanacağım. İşaret ismini. Hazihi işaret ismini kullanacağım ve talip kelimesini de müennes yapacağım. Nasıl olacak? Sonuna kapalı t ekleyeceğim tabii ki. Hazihi talibetun. Hazihi talibetun. Bu öğrencidir. Ama bu seferki kız öğrenci. Sondaki kapalı t'den ve kullanılan işaret isminden müennes olduğunu anlayabiliyoruz. Burada öğretmenler var. Erkek ve kadın öğretmen. Nasıl söylerim? Müzekker için bu öğretmendir. Önce işaret ismini söyleyeceğim. Sonra öğretmen kelimesini yanına ekleyeceğim. Nasıl söyleyeceğim? Hâzâ muderris. Hâzâ muderris. Bu öğretmendir. Müennes için söyleyecek olursak hâzâ yerine hâzihi kullanacağım. Muderris kelimesini de müennes yapacağım. Nasıl olacak? Hâzihi muderrise. Hâzihi muderrise. Bu öğretmendir. Bu kadın öğretmendir. Şimdi bu kim? Nasıl söyleriz Arapçada onu öğrenelim. Arapçada eğer soru cümlesi oluşturmak istiyorsak canlı varlıklar için men soru edatını kullanırız. Yani kim anlamında. Türkçemizin tersine soru edatı cümlenin sonunda değil başında yer alacak. Şimdi bu kim diye soralım Arapçada. Nasıl sorarız sence? Soru edatı Türkçemizin tersine cümlenin başında olacak dedik. O zaman önce men diyeceğim. Sonra bu anlamına gelen işaret ismini kullanacağım. Müzekker için yapacak olursak nasıl olacak? Men hâzâ. Bu kim? Men hâzâ. Bu kim? Cevap verirken baştaki soru edatını atacağım. Çünkü cevapta soru edatı olmaz. Hâzâ diyeceğim. Sonra o kişinin kim olduğunu söyleyeceğim. Mesela hâzâ Ahmet. Hâzâ Ahmet. Bu Ahmet. Müennes için yapacak olursak hâzâ yerine neyi kullanacağım? Hâzihi. Men hâzihi? Men hâzihi? Bu kim?
Cevap verirken yine soru edatını atacağım. Önce hâzihi'yi söyleyeceğim. Sonra da o kişinin kim olduğunu söyleyeceğim. Hâzihi Leyla. Hâzihi Leyla. Bu Leyla. Şimdi burada iki tane doktor var. Biri erkek, biri kadın doktor. Bu kim diye sorup cevap verelim. Men hâzâ? Bu kim? Hâzâ tabib. Bu doktor. Müennes için soralım. Bu sefer men hâzihi diyeceğim. Bu kim? Cevap verirken yine men soru edatını atacağım. Tabib kelimesini de müennes yapacağım. Hâzihi tabibe. Bu doktor ama kadın doktor. Buradaki görsellere de önce kim diye soralım. Sonra baba ve anne olarak cevap verelim. Men hâzâ? Bu kim? Hâzâ valid. Hâzâ valid. Bu baba. Valid kelimesi baba demektir. Dikkat edersen veled kelimesine çok benzer. Farkı vav harfinden sonra bir elif olmasıdır. Valid, baba, veled, erkek çocuğu. Müennese geçelim. Men hâzihi? Bu kim? Hâzihi valide. Hâzihi valide. Bu anne. Valide kelimesi dilimize geçmiştir. Anne olarak kullanılır. Şimdi Arapçada cansız varlıklar için e, kullandığımız soru edatını ve soru oluşturmayı görelim. Yani bu nedir demeyi öğrenelim. Cansız varlıklar için ma soru edatını kullanırız. Ma ne demektir. Ma hâzâ? Bu ne? Hâzâ kitap. Bu kitap. Ma hâzihi? Bu ne? Hâzihi mikleme. Bu kalemlik. Ma hâzâ? Bu ne? Hâzâ bab. Bu kapı. Ma hâzihi? Bu ne? Hâzihi nafize. Hâzihi nafize. Bu pencere. Ma hâzâ? Bu ne? Hâzâ hatif. Bu telefon. Ma hâzihi? Bu ne? Hâzihi hakibe. Bu çanta. Bu görselin anlatmak istediği şu. Hâzâ işaret ismi sonunda kapalı T olmayan yani müzekker kelimeler için kullanılır ya da sonunda kapalı T olmayan müzekker kelimeler için kullanılan işaret ismi hâzâ olmalıdır. Müennese bakacak olursak hâzihi sonunda kapalı T olan ya da müennes olan kelimeler için kullanılır. Başka bir deyişle sonunda kapalı T varsa kelimenin ve müennesse kullanılan işaret ismi hâzihi olmalıdır. Şimdi bol örnek yapalım.
Aşağıda verilen ifadeleri uygun işaret ismi ile tamamlayınız. Hâzâ ve hâzihi verilmiş burada. Neye göre yerleştireceğiz bu işaret zamirlerini, işaret isimlerini? Kelimelere bakacağız. Müzekkerse hâzâ diyeceğiz, müennesse hâzihi. Burada tuzak olmadığını varsayarsak, sonunda kapalı T olan kelimelere hâzihi, olmayanlara müzekker oldukları için hâzâ yazacağız. Sen videoyu bu aşamada durdur. Ee, kelimeleri defterine yaz, uygun işaret isimleri yerleştir. Sonra kontrol edersin. Ben şimdi cevapları açıyorum. Hâzihi medrese. Müennes çünkü. Hâzâ mühendis. Hâzâ valid. Hâzihi valide. Hâzâ veled. Burada valid, valide ve veled kelimelerini arka arkaya aldım ki pekişsin. Valid baba, valide anne, veled çocuk, erkek çocuğu demek. Hâzihi sebbura. Bu tahta. Hâzâ hasub. Hasub ilk kez geçiyor. Bilgisayar demek. Hâzihi mizalle. Bu da ilk kez geçiyor. Şemsiye demek. Hâzâ defter. Bu çokça geçti defter kelimesi. Bu defter. Hâzihi mimhat. Bu da ilk kez geçiyor. Silgi demek. Devam edelim. Aşağıda verilen ifadeler için uygun soru edatını seçiniz. Soru edatlarımız men ve ma. Men canlı varlıklar için kullanıyorduk, insanlar için. Ma cansız varlıklar için. Sol taraftaki sütuna bakacağız. Hâzâ tabib demiş. Bu bir doktordur. Tabip kelimesinin ne olduğuna bakacağız. Ona uygun işaret zamirini seçeceğiz. Medrese, talibe, beyt ve hakibe örneklerinde de aynısını yapacağız. Sen yine videoyu bu aşamada durdur, cevaplarını seç. Ben şimdi cevapları açıyorum. Evet. Men hâzâ? Hâzâ tabib. Ma hâzihi? Hâzihi medrese. Men hâzihi? Hâzihi talibe. Ma hâzâ? Hâzâ beyt. Ma hâzihi? Hâzihi hakibe. Şimdi gelelim son alıştırmamıza. Aşağıda verilen ifadeler için uygun soru cümleleri oluştur. Sol tarafta bize ifadeler verilmiş. Birinci örneğimize bakacak olursak hâzâ veled. Bu bir çocuktur, bu bir erkek çocuğudur demişiz. O zaman ben bu nedir diye soramam. Bu kimdir diye sormalıyım. Nasıl olacak? Men hâzâ, burada yapman gereken canlı varlık mı, cansız varlık mı belirleyip ona göre soru edatını seçmen, sonra da uygun işaret ismini, yani sol taraftaki sütunda bulunan, sol sütunda bulunan işaret ismini getirmek. Hâzâ veled. Men hâzâ? Sen de bu kelimeleri de, bu ifadeleri defterine yaz. Daha sonra ben birazdan cevapları açacağım. Sen de kontrol edersin ne kadar kavramışsın konuyu.
Men hâzâ? Hâzâ veled. Men hâzihi? Hâzihi bint. Men hâzihi? Hâzihi tabibe. Ma hâzâ? Hâzâ kursi. Ma hâzihi? Hâzihi tavile. Burada kursi kelimesi ve tavile kelimesi daha önce geçmemişti sanırım. Kursi sandalye, tavile masa demek. Veled erkek çocuk, bint kız çocuk, tabibe kadın doktor, kursi sandalye, tavile masa demek. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bugün öğrendiğimiz konuyu kalıcı hafızana atmak, yani kalıcı olarak öğrenmek istiyorsan dersi tekrar etmeyi unutma. Ayrıca konuyu pekiştirmek için açıklamaya linkini bırakacağım etkinlikleri yapmayı da unutma. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutma. Yeni bir derste görüşmek üzere.